İyonik bağ ve iyonik bağlı bileşiklerin adlandırması ve bunların özellikleriyle ilgili Ö S Y M tarzı sorulardayız. Ee, standart sorulara göre sanki daha kolay sorular gibi Ö S Y M'nin soracağı tarz sorular. Çünkü burada e, biraz daha yoruma dayalı, biraz daha böyle karşılaştırmaya dayalı sorular var. Şimdi bakalım sorulara. E, kalsiyum florür bileşiği için e, bilgiler verilmiş, hangisi yanlıştır deniliyor ve atom numaraları da verilmiş. Şimdi Lewis yapısına bakacak olursak kalsiyum iki A grubu metali ve biliyorsun ki adlandırmada kalsiyum iki artı değerini alırken flor halojen olduğu için eksi bir değerini alacak. Tabi flor etrafında sekiz elektron olacak ve yükü eksi bir. Gördüğün gibi köşeli parantez. E, bileşiği de şöyle çaprazlarsak formülü C A F iki olacağı için e, burada yazılan formül doğru olarak verilmiştir diyebiliriz. Kal-, e, kalsiyum atomu e, florlara toplamda iki tane elektron verecek bileşiği oluşturacaktır. Doğru. Çünkü kalsiyum elektron nokta yapısına bakacak olursak şöyle iki tane tek noktası olacaktır. iki sekiz sekiz iki dağılımından. Ve buradaki elektronları birer tane şöyle florlara verecektir diyoruz. Bileşikte iyonların elektron dizilişi aynı soy gaz elektron dizilişine benzer. Şimdi kalsiyumun atom numarası yirmi. Ee, burada atom numarasına ihtiyacım var. iki tane elektron verdiğinde on sekiz tane elektronu kalır. Florun ise atom numarası dokuz ve bu bir elektron aldığı zaman elektron sayısı on olur. Gördüğün gibi aynı soy gaz elektron düzeni değildir. İfade hatalı. Yani benzer e, soy gaz elektron düzeni deseydi oktede tamamlama kuralı gelecekti aklıma ama aynı soy gaz dediği için ifade hatalı oluyor. Potasyum florür bileşiğine göre iyonik bağ sağlamlığı daha fazladır. Neden? Çünkü kalsiyum florürde baktığımda kalsiyum iki artı yükünü flor eksi bir yükünü alırken potasyum florürde potasyum artı bir flor eksi bir yükünü aldığından dolayı yük e, fazlalığı kalsiyumda fazla olduğundan dolayı iyon yükü e, kalsiyum florürün iyonik bağ sağlamlığı daha fazladır diyeceğim. Kalsiyum oksit bileşiğine göre aynı ortamda erime noktası daha azdır denilmiş. Şimdi e, kalsiyum oksit de kalsiyum artı iki oksijen eksi iki değerini alırken kalsiyum florürde az önce bahsettim. E, flor eksi bir değerini alıyor. Şimdi öncelikle iyon yüküne bakarsak iyon yükü kalsiyum florürde daha fazla olduğundan kalsiyum oksitte kalsiyum oksitin erime noktası kalsiyum florürden büyük olmalıdır diyeceğim. Burada bana söylediği şey de zaten bu. Kalsiyum oksite göre erime noktası daha azdır. O zaman doğru cevabımız C seçeneği olur. E, sodyum klorürün iyonik yapılı bir bileşik olduğu ve suda iyonlaşarak çözündüğü biliniyor. Sodyum klorür bileşiğinin oluşumu ve özellikleri için hangisi yanlıştır denilmiş. Şimdi iyonik yapılı bir bileşikse e, metal katyon ile ametal anyon olmalı. Dolayısıyla katyon ve anyon arasında elektrostatik çekim kuvveti sonucu oluşmuştur sonucuna ulaşabiliriz buradan. Sodyumun e, elektron vereceği e, söylenebilir. Çünkü sodyum bir metaldir, katyondur. Katyonlar elektron verilmesi sonucunda oluşurlar.
Klor bir ametal olduğu için elektron almaya yatkındır. Bu da doğru. Elektron alacaktır. Sudaki çözeltisinde sodyum artı ve klorür eksi iyonları olur. Çünkü bunların biri artı bir, diğeri eksi bir yükünü alacak ve iyonlarına bu şekilde ayrışacaktır. Bu da doğru. Kristal yapısı düzensiz değil, oldukça düzenlidir. Düzensiz olursa bunlar amorf kristaller oluştururlar. E, düzenli kristal yapılarıdır bunlar. İfade hatalı olmuş. Doğru cevabımız E seçeneği gelir. Periyodik cetvel kesitinde yerleri belirtilen oksijen, flor, kükürt, sodyum, potasyum ve çinko elementlerinin oluşturduğu bileşiklerden hangilerinin iyonik karakteri en fazladır denilmiş. İyonik karakterin en fazla olması için elektronegatiflik farkının en fazla olması lazım. Yani burada elektronegatiflik farkı arttıkça iyonik karakter artar diyeceğim. Peki elektronegatiflik farkı, yani iki sayının farkı ne zaman büyük olur? Bir defa e, elektronegatifliği fazla olan sayının en fazlasını alacağız. Yani bir tanesi büyük sayı olacak, bir tanesi de küçük sayı olacak. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsak fark en fazla olacaktır. Dolayısıyla elektronegatifliğe baktığımda en büyüğü hangisi dersem flor diyeceğim. yedi A grubunun ilk üyesi en elektronegatif atomdur. Burada metallere baktığımda ise elektronegatiflik e, sola doğru ve aşağı doğru azalacağından dolayı solda ve aşağıda olan potasyum olduğundan dolayı da e, burada e, potasyumla flor arasında kurulacak olan iyonik bileşiğin iyonik karakteri en fazla olur. O zaman doğru cevabımız Denizli gelir. Aşağıdaki iyonik bileşiklerin hangisinde o bileşiği oluşturan iyonlar yanlış verilmiştir? Şimdi demir sülfüre bakarsam ben direkt şöyle yazayım. Demir sülfürün formülü şöyledir. Dolayısıyla bu iyonlarına ayrışırsa iki tane demir e, üç artı katyonuyla üç tane sülfür anyonu verir. Dolayısıyla buradaki katyon ve anyonlar doğru verilmiştir diyebiliriz. Potasyum karbonatta potasyum artı iyonuyla e, karbonat iki eksi iyonları bir araya gelerek bileşiği oluşturur. Dolayısıyla buradaki iyonlar da doğru verilmiştir. E, bakır iki klorür adı üzerinde bakır iki dediği için bakır artı iki yüklü olacak. Klorürde de klor eksi yük olduğu için bakır iki artı klor eksi, bu da doğru verilmiştir. E, baryum nitrata bakarsak baryum iki artı yüklü e, katyondur. Çünkü iki A grubu metalidir. Nitrat ise eksi bir yüklü bir e, kimyasal köktür. Dolayısıyla burada baryum artı bir denildiği için ifade hatalı olmuş. Nitrat doğru ama baryum hatalı. Dolayısıyla bu ifade hatalı oluyor. Gümüş hidroksite bakarsak da gümüş artı bir değerini alan bir geçiş metali iken hidroksit de eksi bir değerini alan bir kimyasal köktür. Ee, buradaki iyonlar da doğrudur. O zaman D seçeneği doğru cevap oluyor.
Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin formülü yaygın adı ve sistematik adı yanlış verilmiştir? Bak burada dikkat et, sistematik e, yaygın ad da karşına çıkabilir demiştim konuyu anlatırken. Bunları da bilmeni istiyor ÖSYM. E, yaygın adları kimya bilimi ünitesinde öğrendin. Şimdi N A O H bu sud kostikti yaygın adı hatırlarsan. Sistematik adında metal e, ve e, yani katyon ve anyon adını okuyacağım. Dolayısıyla sodyum hidroksit olması gerekir. Bakıyorum her şey yerli yerinde duruyor. E, buraya baktığımda kalsiyum ve karbonat var. O zaman bileşiğin adı kalsiyum karbonat olacak. Ve bileşiğin yaygın adı bildiğin üzere kireç taşıydı. E, bu da doğru bir ifade. Burada H iki S O dörde baktığımda yaygın adı zaç yağı. E, sistematik adını hani anlatmadık belki ama ileride bahsedeceğiz. Sülfürik asit olarak bilinir ama kimya biliminde sanırım bundan bahsetmiştik. Dolayısıyla sistematik adı da doğrudur. E, sülfürik asit olarak bilinir zaç yağı. C A O yani kalsiyum oksit olması gerekir yaygın, e, sistematik adı. Ama yaygın adı sönmemiş kireç olması lazım. Burada sönmüş kireç denilmiş. Sönmüş kireç olması için kalsiyum oksitin suyla tepkimeye girip e, kalsiyum hidroksit oluşturması gerekir. E, yani yapıda hidrojen varsa ya da su gibi bir yapı bağlanmış gibi düşünebilirsin. Biz buna sönmüş kireç diyoruz. Yani sönmüş kirecin formülü budur. E, bu değildir. Bu sönmemiş kireçtir. Burada ifade hatalı oluyor. N A C L yemek tuzu olarak bilinir ve sodyum klorür olarak adlandırılır. O halde doğru cevabımız Denizli oluyor. Aşağıdaki iyonlardan hangilerinin formülü yanlış verilmiştir? Şimdi bunları tabi ezberinden bilmen gerekiyor. Nitrat N O üç eksidir. Direkt bilgi sorusu. Karbonat karbonun oksijenlenmiş hali. Sonunda A T iki var. Karbon üç tane oksijen var. Eksi iki yüklü iyon doğru. Asetat C H üç C O'ydu. Bu bir yani bilgi sorusu olduğu için çok yapacak bir şeyimiz yok. Bunları bilmen gerekiyor. Hidroksit ise eksi bir yüklü iyondu. O H eksi. Bu sülfat değil. Bunun adı sülfittir. Ee, hani merak ettiysen de söyleyeyim. Ee, sülfattan bir oksijen azalırsa bu sülfattı. Sülfattan bir oksijen azalırsa sülfit ismini alır. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Kükürt atomu bileşiklerinde yukarıdaki Lewis yapılarından hangilerine sahip olabilir denilmiş. Şimdi kükürde baktığımda şöyle açıyorum. iki, sekiz, altı diye açılıyor. Kükürt şöyle bir Lewis nokta yapısına sahip olur atomik halde. Bir ametal olduğu için iki elektron alarak yani elektron alışverişi sonucunda iki elektron alarak bir anyon haline gelebilir. Yani şöyle bir yapı oluşabilir ki iyonik bileşiklerde biz bunu çok sık görüyoruz. Sülfür anyonu şeklinde olabilir. Dolayısıyla birinci öncül doğru olacak. Şimdi ametaller değişken değerlik alabilir ama bunlar e, tabi ametallerle bileşik oluştururken olacak. Yani kükürt mesela şöyle söyleyeyim. Kükürt dioksit ya da kükürt trioksit gibi bileşiklerde burada artı dört, burada artı altı yükseltgen basamağına sahip ama biz bunların Lewis yapısını yazarken e, kovalent bağlı bileşiklerde elektron ortaklaşması şeklinde gösteriyor olacağız bunları. E, bir elektron alışverişi sonucunda bunları oluşturamazlar. E, kükürt elektron alışverişi sonucunda sadece anyonik halde eksi iki yüklü iyon haline gelebilir. Katyon halinde bulunamaz. Dolayısıyla bunlar e, yani katyon halleri Lewis için doğru bir gösterim değildir. Doğru cevabımız A seçeneği olur. E, son sorumuz bir iyonik bileşikte anyon ve katyonların Lewis yapısı yukarıda verilenlerden hangileri gibi olabilir denilmiş. Şimdi burada gördüğün gibi üzerinde etrafında sekiz elektron olup A kadar bir iyon yükü olabilir. Üzerinde eksi yük olacak. Bu doğru. Böyle bir yapı olabilir. Zaten bunu sıklıkla gösteriyoruz. Mesela işte klorür eksi anyonunu yazarken değil mi? yedi A grubundayken sekize tamamladığı için eksi bir yük alabilir mesela. Ya da az önce gösterdiği kükürt olabilir. Y B artı bu şekilde olabilir. E, katyonları da direkt böyle gösteriyoruz zaten. Mesela magnezyum iki artı şeklinde gösteriyoruz. E, üçe dikkat et. Konu anlatımı sırasında ben sana söylemiştim. Dublet kuralına uyan bir tane atomum vardı. O da hidrojendi. Hidrojen bir elektronu var ama e, şöyle söyleyeyim. Bileşik oluştururken e, şurası sorun oldu. Evet. Bileşik oluştururken bu bir elektron yerine bir elektron daha alarak helyuma benzer. Dolayısıyla e, Lewis yapısı bu şekilde e, iki elektronlu yapı olabilir. Yani bu Z dediğimiz şey hidrojen yapısı olabilir. E, tek bir örneği var. O halde doğru cevabımız E seçeneği gelir. Biraz daha böyle e, hani kıl sorular diyelim. Bazı yerlerde bilememiz gereken parçalar e, olacak. Bazı yerleri ezberlememiz gerekecek ve kimya bilimindeki o yaygın adları da e, burada kullandık. ÖSYM hepsini bir arada e, kullandıran sorular e, sorabiliyor. ÖSYM tarzı soru olmasının sebebi yani şey de bu zaten, ölçütü de bu. Şimdi e, bu kısımlar eğer e, anlaşıldıysa önden bir konu pekiştirme iki testimiz var. Bunları bir çöz. Ondan sonra beraber e, orada da ben eksik kaldığım noktaları tamamlamaya çalışacağım.